Merhabalar, ben Burak Şenbak. Kanalımdaki uzun eğitim videolarının yanında çeşitli konularda kısa videolarda yayınlayıp adeta sizlerle hap bilgiler paylaşıyorum. Bu kısa hap eğitim videomuzun konu başlığı Recovering Shadows, yani gölgeleri açmak. Çekim sonrasında fotoğraflarımızın bazı bölgelerinin gölgelerinin tonunu açmak istediğimizde Photoshop sizlere yardımcı oluyor. Size bu videoda bu basit ve efektif yöntemi anlatıyorum. Hadi hemen Photoshop'a geçelim ve yöntemi birlikte görelim. Ha, bu arada bildiğiniz gibi kanal içeriği videolar ücretsiz. Tek motivasyonum sizlerin beğeni, yorum ve kanal üyeliğiniz. Aranızda seyredip sonradan kaçanlar olduğunu da tespit ettim. Motivasyonumu yüksek tutmanızı önemli rica ediyorum. Haydi hemen Photoshop'a geçip konuyu birlikte inceleyelim. Ve Photoshop'un içindeyiz. Bu fotoğrafta olduğu gibi fonda detay gözükmeyen çok koyu yerler varsa, tabii burada bir parantez açıp bunun sizin kendi seçiminiz olduğunu da belirtebilirim. Çünkü aydınlık yerlerden ışık ölçtüğünüz zaman göreceli olarak koyu olan yerler çok daha koyu çıkacak ve detay okunamayacak kadar siyah da olabilecektir. Ama farz edin ki siz yanlışlıkla böyle bir fotoğraf çektiniz ve fonun koyuluğunu aydınlatmak istiyorsunuz. Bir de burada ayrıca adamın elleri de çok koyu. Ben bunları nasıl açabilirim? Konu bu. İlk olarak kontrol J Mac için Command J ile katmanı çoğalttım. Ardından sağ klikle bunu Convert to Smart Object seçeneğiyle akıllı nesneye çevirdim. Ki daha sonra yaptığımdan memnun değilsem tekrar tekrar aynı şeyleri yapmayayım, kolayca ayarlara ulaşabileyim diye. Ardından bu bir JPEG fotoğraf. Filter, filtreye tıklıyorum. Sonra Camera Raw Filter'a tıklıyorum. RAW editörün içindeyiz şu anda. Benim derdim ilk olarak fonu aydınlatmak. İkinci aşamada elleri aydınlatacağım. O yüzden sağ taraftaki şu ince uzun araç çubuğunda yukarıdan bir, iki, üç, dördüncü simgeye, yani maskelerin olduğu yere tıklıyorum ve buradan background yani fonu seçiyorum. Magenta renkle Photoshop bana seçmiş olduğu fonun neresi olduğunu gösterdi. Şimdi benim yapmam gereken buradaki koyuluğu açmak. Bunun için de ilk olarak buradaki Shadows, gölgeler sürgüsüne tıklayıp bunu artı yönde, bakın eksi yönde gitseydim böyle koyu olacaktı ve şu anda görmüş olduğunuz mavi renk detay okunmayan siyah bölgeleri gösterecekti. Açıyorum. En fazla bu hale geliyor. Yok, o kadar sen açılma dedim. Burada bıraktım. Bu tamamen görsel olarak sizin tercihiniz ve en üstteki exposure'la orta tonları da biraz açayım dedim.
Bu aydınlık benim için yeterli dedim diyelim. Şimdi ikinci bir sorunumuz vardı. O da el. El içinde yeni bir maske yaratacağım. Şuradaki Create New Mask artıya tıklayacağım. Bana nasıl bir maske istediğimi soruyor. Ben fırçayla bu alanı seçeceğimi belirttim. Ve geldim buraya. Şimdi o magenta rengi ben oluşturuyorum. Bu eli mümkün olduğunca düzgün bir şekilde boyamaya çalışıyorum. Burada bu işlemi yaparken her zaman söylüyorum. Şurada auto mask var, otomatik maskeleme. Bu tikli olsun, fazla boyamanızı engelleyecektir. Şu anda ben seçtim burayı ve bu bölümün shadows yani gölgelerini ben aydınlatıyorum. Bakın aydınlandı, karardı. Aydınlattım. Biraz da exposure'dan yine aydınlatayım dedim. Bir toplam olarak öncesi sonrası diye şurada bakabilirim. Tıkladım. Bu eski haliydi. Bir daha tıklayınca yeni hali geldi. Buna OK dedim. Photoshop'un içine geldim. Kapıyorum. Eski hali açıyorum. Gözden yapıyorum bunu. Yeni hali. Eğer bu etkiden memnun değilsem şuradaki opacity ile de oynayıp azaltıp arttırmam. Tabii yüzde yüze gelmişti. Bu en fazlası yine yüzde yüz olacak. Mümkün. Ve yine bu etkiyi ben RAW editörde düzenlemek istiyorsam da şuradaki Camera Raw Filter'a tıkladığımda bir önceki RAW editör ekranına gitmem mümkün. İşlemden memnunsam Layers'ın yanındaki hamburger'e tıklayıp buradaki Flatten Image yani görüntüyü düzleştiri seçtiğim zaman işim tamamlanmış oldu. Buradan başladık. Buraya geldik. Gördüğünüz gibi Photoshop'la koyu yerlerin, gölgeli yerlerin aydınlatılması oldukça kolay. Böylece eğitim videomuzun sonuna geldik. Anlattığım konuların sizlere faydalı olacağına ait inancım tam. Yeni videolardan haberinizin olması için kanalıma üye olmanızı ve videolar yayınlandığında hemen haberinizin olması için de çan simgesine tıklamanızı öneriyorum. Ben Burak Şenbak. Kendinize çok iyi bakın. Selam ve sevgilerimle. Hoşça kalın.